Merhabalar. Şu anda Work and Travel'dan biraz bağımsız, random bir video olacak ama şu şekilde bağımlı. Biz hala Amerika'dayız. Biz New York'tayız. O yüzden ve ders seçim vaktimiz geldi. O yüzden derslerimizi burada seçmek durumundayız. O da Türkiye'ye göre saat on ikide, öğlen on ikide başlıyor ders seçimimiz. Biz yedi saat gerideyiz. O yüzden sabah beş. Biz de uyandık sabahın dördünde. İyi ki bakın otelde böyle bir yer vardı. Ee, iki tane bilgisayar koymuşlar. Biz de geldik buraya indik. Şimdi ders seçmeye çalışacağız. Yani Türkiye'deyken bile yapamıyoruz zaten. İkide bir kasıyor, sistem çöküyor, hata veriyor falan. Bakalım nasıl olacak. Ee, bilgisayardan yapamazsam telefondan deneyeceğim. Telefondan da yapamazsam artık Türkiye'deki bir insandan rica etmeyi düşündük. Ama o zamana kadar zaten yer kalmayacak falan. Öyle şu anda bekliyoruz. Şu an daha on yedi dakika var. üç dakika kaldı. Dediğim gibi biz Türkiye'deyken de bunu rahat yapamıyoruz hiçbir zaman. Çünkü herkes aynı anda girdiği için... Dur bekle.
Kanka bilgisayar bir on saniye geç oluyor. Saniyesi. Bilgisayara göre mi yapmalıyız yoksa normal?
Ha, anladım. elli dokuz geçince başlayalım tıklamaya, denemeye.
Hı hı. Oy. Anam.
Ne oldu? Bir daha deniyorum. Hala giremiyorum. Q E. Çok da denersem acaba almaz mı beni?
on saniye.
Deneyelim mi? on saniye ise belki girer.
Hayır. Şu anda daha orada da ol- şeyde de olmadı.
on saniye geriden gelelim mi?
Bizde de olmadı. Şimdi oldu.
Oldu mu? Yükleniyor.
Ne?
Team'in başka tarayıcıdan mı denemek lazım bir de? Aa. Bu şekilde verdi. Internet Explorer'da böyle diyor. Ne yapacak? Yani sayfayı yenileyip duracağız galiba. Bu Türkiye-Amerika olayı değil ama bu her türlü olacaktı yani. Telefondan da denedim, yine giremedim ama şu anda öğrendik ki Türkiye'deki insanların mesajlaşmalarından sorun bizimle ilgili değil, kimse giremiyor. Direkt giremiyoruz yani.
Ulaş.
Sana da bu siteye ulaşılamıyor mu diyor direkt.
Evet abi. İzin verilen erişim şeyine ulaşılmıştır diyor.
Hmm, bak diyorlar ki girenler çıkış yapmadığı sürece kimse giremez. Yani belli bir sayı var, kapasite var. Çok saçma. Neden mesela bütün üçüncü sınıflara yetecek kadar o kapasiteyi ayarlamıyorlar? Site çökmesin diye böyle güzel bir önlem almışlar.
Tüm section'lar doldu.
Şu anda kimse yapıp çıkmamıştır bence. Henüz giremedim hiç. Ya eninde sonunda açılacak ama işte o zamana da ne kaldı ne bitti. Okulun bu olayı kaç yıldır asla düzeltememesi. Her sene ders seçiminde bunu yaşamamız peki. Hala aynı. Yani yapan yapıp çıktıkça başkaları girebiliyor. E, o da yani bir kişi bir kişi hani bize biz girebilinceye kadar çok şükür açıldı. Bakıyorum kaldıysa yani.
Kanka Türk yüzü yükseltmeye alayım diyorum ya. Dersin kontenjanları dolu. Dolu.
Sen de U M yüz üç aldın yani, öyle mi? Clashes with another course in your schedule. Hangisiyle? Şöyle sabah almak durumunda olacağım ki bunu şöyle alabileyim.
Bana diyor ki B A'ları yükselt. Oha be, beni not yükseltme derslerine bak. Psikolojiye girişe bakalım, belki onu alırım. Salı günü var. Alamam ki bunu.
Galiba halle... Dur, altı, on, on altı, yedi, on dört.
Bunu alamam ki. Al.
Gelişim bir, gelişime giriş. Ben onda çok iyi değildim. Hatırlıyorum. Sen daha çok hatta seviyordun, yapıyordun.
Ben V A verdim.
Bir tık daha... Hmm.
Önce istesek de seçmeli alamıyormuşuz zaten. Bizim önce <laughs> almamız gerekiyor.
Onu evet yapmamız <laughs> gerekiyormuş.
Hayır.
Gereksiz mi bırakabiliyor musun?
Bırakıyorsun ya. Ekle bıraktı. Şeyden sonra bırakamıyorsun. Ekle bıraktan. Emriko.
Yaptımdır. Biz hallettik. İyi geceler. Bu kadardı bu video.